Bugün Süper Mech oynayacağız. Dur bekle, ben buradaki dilden Türkçe yapalım. Yeni oyuncu diyelim. Sesini de kötü bir güç. Bir daha senin üstüne güç keselim. Hiç umut kalmamış gibi. Dünyanın ihtiyacı olan Süper Mech. Fazla geçmiyor ya. Arkadaşlar bu arada benim gibi geçmiyor. Hani güzel bir ve benim eşyaları alalım diye. Şunu seçelim. Seç seç. Ee, bu bunun bacak yok diyelim. Bu nasıl bir robot budur? Kafasını mı yerleştireceğim? Ha, tamam. Evet, çok güzel bir robot oldu. Şimdi ne yapacağız? Bundan bununla mı? Senin sıran. Vur. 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 Düşmana saldırısı. Çaktık. Ve çaklıt oldu. Evet, öldü. Görev ödülü. Devam diyelim. Atölye diyelim. Yeni bir kafa gelmiş. Ne ihtiyacımıza yarayacaksa neyse arkadaşlar. Ben oynamaya devam edeyim. Yeni yakın saldırı açıldı. Tamam. Tamam diyelim. Kafa mı atacağız? Senin sıran. Kafa atalım. Ha, tamam arkadaşlar, anlıyorum. Öş, bunun saldırısı daha mı güçlüydü? Benim sıram niye gelmiyor ya? Öl. Öl. Ağzını burnunu kırdığımın. Ah, kafamı kırdın. Oha lan. İkinci saldırısını yapıyor. Ben senin ağzını burnunu kırarım. Arkadaşlar ya, dört candan kaçırdık ya. He. Tamam. Arkadaşlar yendik. Ve şimdi zafer. Ödül beş yüz. beş yüz X P'ler. Galiba seviye iki olduk ve bin beş yüz. Modül yuvası ve iç silah yuvası diyor. Şimdi bakalım. Yeni bir minigun açılmış. Şurada şunu takalım. Zaten bu kafa var, kafa vardı. Sefer mi? Tamam. Tamam, hadi girelim arkadaşlar. Ve bu kim? Buna bastık ve bu kim? Bu nasıl bir canavar bu? Vay be, ölmesi çok şeyler var. Vur vur vur. Adamsın. Bu da bize çok vuracak. Yüzde yüz.
Aa. Öl dedim. Bana yaklaşma dedik. Şimdi bir tanecik saldırıdan attım mı? Tamam. Şimdi bu da bana çok fazla vuruyor. Ben de buna bir tanecik ayak çakarsam öldü. Öldü. Ee, peki şimdi ne ödülleri vereceğim? Ve yendik. X P falan verdi. Tekerlek falan çıktı. Şimdi buna bir gidelim. Hadi bakalım. Al şunu. Şundan. Para lan ne? Hmm. Ne işe yarıyor? Bunu da bilmiyorum. iki bin beş yüz T L. Neyse hadi bakalım. Şuradan çık diyelim. İnşaat et. beş yüzlükten bunlar ne? üç, iki, bir ve sıfır. Oldu. Net. Yap. Diyelim. iki bin beş yüzlükten hop. Şunu alırsam iyi eşyalar. Hop. Şunu aldım. Oo, roket. Kalkan. Vallahi. Şimdi F Y'den kesinlikle takacağız değil mi? Evet, takacağız. Aha, nasıl bir manyak şey oldu. Kan aldık. Şimdi girelim oyuna. Şuradan girelim. Kiminle kapışacağız? Bu ne lan? He, ilk önce bu küçükle kapışacağız. Lütfen bekle diyor. Ve şimdi bununla savaşma vakti geldi. Önce bundan atalım. Canım az gitti. Misafir mi? Araba. Şimdi bir tanecik de ayak çaktım mı? Ya, heh, tamam. Çok sesi var ya. Kısayım ben şunun sesi. Ve onu öldürdük. Şunu kır. Bakmaya şey var. Şimdi bundan aldık. Bundan savaşacağız. Ay sesim kısıldı. Ay. Yok lan, bunun girişi havalı. Havalı mı? Vuruşumuz havalı mı? Bakayım çok vuruyor. Çok vuruyor. Gerçekten de çok vuruyor. Şuradan bir yanına gidelim. Sonra şundan bir çaktım mı? Tamam. Benimkisi yirmi dört vurdu, adamınkisi otuz beş vuruyor. Yok, kaç vuruyor lan sen? Ağzını burnunu kırdım. Bir tane şundan atalım. Bir tane şundan atalım. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Şimdi şuna gidelim. Şimdi mikro.
Eşya kutusu. Açalım biz bunları. Evet, nadir olarak Metal Booster çıktı. Ve Jep çıktı. Devam diyelim. Tamam diyelim. Şimdi buradan çıkalım. Atölyeye girelim. Ve roket, roketi takabiliyor muyum? Şunu takacağım galiba ilk önce. Sonra bunu takacağım. Evet. Ve nereye takıldı bu? Tamam, girelim oyuna. Ve yükselt diyor. Yükseltmede nasıl yani? Ha, bunları böyle bir yükseltebiliyor muyum? Yani şunu yükseltebiliyorum. Ve şunu. Evet, güzel diyelim. Şimdi çıkalım. Nereden? Adını gir diyor. Gir diyor. Buradan yazdım. Yazdım. Şimdi bekliyorum. Ve dondu. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay.